Peynir, sofralarımızın vazgeçilmezi. Öyle değil mi kahvaltıda, akşam yemeğinde, ara öğünde? Her anımıza eşlik eden bu lezzet, aslında sağlığımızın gizli kahramanı ya da sessiz düşmanı olabilir mi, hiç düşündünüz mü, özellikle belli bir yaşın üzerindeysek? Yani altmışlarımıza, yetmişlerimize merdiven dayamışsak. Yediklerimizin vücudumuz üzerindeki etkisi çok daha derin hissediliyor. Belki siz de son zamanlarda eklem ağrıları, hazımsızlık sorunları, sürekli bir yorgunluk hali ya da unutkanlık gibi şikayetlerle boğuşuyorsunuzdur. Bunların hepsi yediklerimizle yakından ilgili olabilir. İşte bu noktada peynir seçimi tahmin ettiğinizden çok daha önemli bir rol oynuyor. Çoğumuz severek tükettiğimiz bazı peynirlerin aslında yaşlanma sürecimizi hızlandırdığını, vücudumuzda iltihaplanmayı artırdığını, hatta hafızamızı zayıflattığını bilmiyoruz. Ama merak etmeyin, aynı şekilde. Öyle peynirler var ki onları düzenli tükettiğinizde kemikleriniz güçlenecek. Sindirim sisteminiz tıkır tıkır işleyecek. Enerjiniz artacak ve hatta beyniniz genç kalacak. Bu videoda mutfağınızdan derhal çıkarmanız gereken dört peyniri ve her gün mutlaka sofranıza koymanız gereken dört harika peyniri konuşacağız. Sakın videoyu yarıda bırakmayın. Sonuna kadar izleyin çünkü sizi gerçekten şaşırtacak bir gerçek var. Hadi gelin, ilk olarak sağlığımıza hiç de iyi gelmeyen, hatta uzak durmamız gereken o dört peynirle başlayalım. Listenin başında, maalesef kahvaltı sofralarımızda, sandviçlerimizde, hatta televizyon reklamlarında bile sıkça gördüğümüz bir grup var: eritme peynirler ve dilim peynirler. Genellikle kare, üçgen veya pratik dilimler halinde market raflarını süsleyen bu peynirler. Bazen o kadar cazip görünüyor ki, onların gerçek peynirle uzaktan yakından ilgisi olmadığını unutabiliyoruz. Neden mi kaçınmalıyız bir kere? Bu peynirler, gerçek peynir üretiminden arta kalan, düşük kaliteli peynir parçacıklarının, süt tozu, bitkisel yağlar, emülgatörler, kıvam artırıcılar ve bir dizi kimyasal katkı maddesiyle karıştırılıp yüksek ısıda işlenmesiyle elde edilir. Yani aslında bir peynirden çok, bir gıda mühendisliği harikasıdırlar desek yeridir. İçerdikleri yüksek miktarda sodyum, yani tuz. Özellikle tansiyon sorunu olanlar için tam bir felaket olabilir. Böbrekleriniz üzerinde ekstra yük oluşturur. Vücudunuzda ödem tutulmasına yol açar. Dahası, bu peynirlerdeki sağlıksız yağlar ve katkı maddeleri vücudunuzda kronik iltihaplanmayı tetikleyebilir.
eklem ağrılarınızın artmasına, sindirim sorunlarınızın çoğalmasına, hatta genel bir yorgunluk ve enerji düşüklüğü hissine katkıda bulunabilirler. Üstelik işlenme süreçleri sırasında gerçek peynirde bulunan faydalı bakteriler ve değerli besin maddeleri büyük ölçüde kaybolur. Geriye kalan ise sadece kalori ve sağlığımıza yük olan boş bir üründür. Düşünsenize, gerçek bir peynir bozulurken bu tür eritme peynirler aylarca, hatta bazen yıllarca ilk günkü gibi kalabiliyor. Bu durum, içlerindeki koruyucu maddelerin ne kadar yoğun olduğunu açıkça gösterir. Özellikle yaş ilerledikçe vücudumuzun bu tür kimyasalları işleme kapasitesi azalır ve toksin yükü artar. Bu yüzden sağlığınız için mutfağınızdan bu tür işlenmiş peynirleri tamamen çıkarmalısınız. Sabah kahvaltısında çocuklarınıza veya torunlarınıza bile bu peynirleri sunarken iki kere düşünün. Gerçek peynirin o eşsiz dokusunu, tadını ve en önemlisi faydasını sunmazlar. Şimdi gelelim ikinci tehlikeli peynir grubuna, aşırı tuzlu peynirler. Türkiye, peynir çeşitliliği açısından inanılmaz zengin bir ülke. Beyaz peynirinden tulum peynirine, helliminden mihaliçe kadar birçok geleneksel peynirimiz var. Ancak bazen bu peynirlerin, özellikle geleneksel yöntemlerle yapılan ve uzun süre dayanması hedeflenen çeşitlerinin tuz oranı çok yüksek olabiliyor. Belki de birçoğumuzun sofrasında mutlaka bulunan o lezzetli ama tuzlu beyaz peynirler geliyor aklımıza. Tuz. Evet. Peynire lezzet katar ve raf ömrünü uzatır. Ancak fazlası sağlığımız için ciddi bir tehdittir. Yüksek tansiyon, kalp ve böbrek hastalıklarının en önemli nedenlerinden biridir aşırı tuz tüketimi. Özellikle yaşımız ilerledikçe damarlarımız daha az esnek hale gelir ve yüksek tansiyon riskimiz artar. Aşırı tuz alımı, vücudunuzda su tutulumuna, yani ödeme yol açar. Bu da şişkinlik, huzursuzluk ve bazen eklem bölgelerinde rahatsızlıklara sebep olabilir. Hatta bazı araştırmalar, aşırı tuz tüketiminin kemiklerden kalsiyum atılımını hızlandırarak osteoporoz riskini artırabileceğini gösteriyor. Kemik sağlığımız zaten yaşla birlikte hassaslaştığı için bu durum daha da önem kazanıyor. Diyelim ki çok sevdiğiniz ama tuzlu bir peyniriniz var. Onu tüketmeden önce bir gece öncesinden suda bekletme alışkanlığı edinebilirsiniz. Bu, tuzun bir kısmının suya geçmesini sağlayacak ve peyniri daha sağlıklı hale getirecektir. Veya marketten veya yerel pazardan peynir alırken mutlaka az tuzlu veya tuzsuz seçenekleri sormayı, etiketleri dikkatle okumayı alışkanlık haline getirin. Unutmayın.
Damak tadımız zamanla değişebilir ve daha az tuzlu yiyeceklere alışabiliriz. Bu küçük değişiklik uzun vadede sağlığınız için çok büyük bir fark yaratacaktır. Bir sonraki peynirimiz de aslında tuzla ilgili ama daha farklı bir boyutu var. Şimdi gelelim üçüncü uzak durmamız gereken peynir grubuna, aşırı yağlı ve katkı maddeli endüstriyel kaşar peynirleri. Kahvaltıda tostların, böreklerin, pizzaların vazgeçilmezi olan kaşar peyniri. Geleneksel olarak iyi bir süt ürünüdür. Ancak günümüzde market raflarındaki çoğu endüstriyel kaşar peyniri. Maalesef geleneksel yöntemlerle yapılan o besleyici kaşarın yerini tutmuyor bu peynirler. Daha hızlı üretilmek, raf ömrünü uzatmak ve maliyeti düşürmek amacıyla genellikle yüksek oranda doymuş yağ içerir ve üretim süreçlerinde süt yağı yerine kısmen bitkisel yağlar kullanılabilir. Üstelik kıvamını ve dokusunu iyileştirmek için nişasta, renklendiriciler ve koruyucular gibi çeşitli katkı maddeleri eklenebilir. Geleneksel kaşar peynirleri uzun süreli olgunlaşma süreçlerinden geçerken, endüstriyel olanlar çok daha kısa sürede üretilir. Bu da onların içerdikleri faydalı probiyotik bakterilerin miktarını ciddi şekilde azaltır. Yüksek doymuş yağ içeriği kolesterol seviyenizi olumsuz etkileyebilir ve kalp sağlığınız için risk oluşturabilir. Aynı zamanda sindirimi zorlaştırabilir ve kendinizi ağır hissetmenize neden olabilir. Bu tür kaşar peynirlerini tüketmek yerine güvendiğiniz bir mandırgadan veya yerel bir üreticiden elde edilmiş, geleneksel yöntemlerle yapılmış, tam yağlı ama doğal kaşar peynirlerini tercih etmek çok daha akıllıca olacaktır. Özellikle altmış yaş üzeri bireyler için kalp sağlığı ve sindirim sistemi hassasiyeti göz önüne alındığında bu ayrım hayati önem taşır. Gelelim dördüncü ve belki de en şaşırtıcı kaçınmanız gereken peynir grubuna: düzgün saklanmamış veya menşei belirsiz küflü peynirler ve yüksek histamin içeren bazı özel peynirler. Küflü peynirler. Biliyoruz ki gurme mutfakların gözdesi. Roquefort, Gorgonzola gibi çeşitleri dünyaca ünlüdür. Ancak her küflü peynir sağlığımız için uygun değildir. Eğer bir peynirin üzerinde oluşan küf, bilerek ve kontrollü bir şekilde oluşturulmuş, yenilebilir bir küf değilse, o peyniri tüketmek ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu tür peynirlerde insan sağlığına zararlı toksinler, yani mikotoksinler oluşabilir. Ayrıca bazı küflü ve uzun süre olgunlaştırılmış peynirler, özellikle histamin intoleransı olan kişiler için sorun yaratabilir. Yaş ilerledikçe Vücudumuzun histamini parçalama yeteneği azalabilir. Yüksek histamin içeren yiyecekler baş ağrısı, migren, kurdeşen, sindirim sorunları, hatta kalp çarpıntısı gibi belirtilere yol açabilir. Eğer peynirde rastgele oluşan, rengi gri, siyah veya pembe gibi anormal küfler görüyorsanız, o peyniri kesinlikle tüketmeyin. Güvenilir markaların kontrollü koşullarda üretilmiş ve özellikle küflü peynir olduğu belirtilen çeşitlerini tercih edin ve eğer histamin hassasiyetiniz varsa, bu tür peynirleri tüketirken dikkatli olun veya doktorunuza danışın. Evde uzun süre bekletilmiş, rengi değişmiş veya kokusu garip gelen hiçbir peyniri riske atmayın. Sağlığınız her şeyden önemli. Bu dört peynirden uzak durmanın ne kadar önemli olduğunu anladık. Peki ya sağlığımız için adeta bir mucize olan, her gün soframızda olması gereken o harika peynirler hangileri? İşte şimdi iyi haberlere geçiyoruz. Listenin başında. Sofralarımızın olmazsa olmazı. Ancak doğru seçildiğinde gerçek bir şifa kaynağı olan beyaz peynir geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Beyaz peynir. Özellikle az tuzlu ve iyi kaliteli olanları. Kalsiyum deposu olmanın yanı sıra kemik sağlığımız için vazgeçilmez bir protein kaynağıdır. Yaşımız ilerledikçe kemik yoğunluğumuz azalma eğilimindedir ve kemik erimesi riski artar. Beyaz peynirdeki kalsiyum ve D vitamini eğer sütü doğal kaynaklı ve güneşte yeterince kalmış hayvanlardan geliyorsa bu süreci yavaşlatmaya yardımcı olur. Ayrıca kaliteli beyaz peynir, vücudumuzun her gün ihtiyaç duyduğu temel amino asitleri içeren yüksek kaliteli bir protein kaynağıdır. Bu proteinler kas kütlemizi korumak ve yaşa bağlı kas kaybını, sarkopeni önlemek için hayati öneme sahiptir. Sabah kahvaltınızda, öğle yemeğinizde salatalarınıza ekleyerek veya ara öğün olarak tüketerek beyaz peynirin faydalarından maksimum düzeyde yararlanabilirsiniz. Ancak bir kez daha hatırlatmak isterim ki, az tuzlu ve mümkünse pastörize edilmemiş çiğ sütten yapılan, güvenilir markaların veya yerel üreticilerin beyaz peynirlerini tercih edin. Tuz oranına mutlaka dikkat edin. Şimdi gelelim ikinci harika peynirimize, lor peyniri.
Lor peyniri, çoğu zaman peynir altı suyundan yapılan, hafif, taze ve tuzsuz bir peynir çeşididir. Özellikle protein açısından zengin olmasıyla öne çıkar ve kas kütlesini korumak isteyen yaşlılar için ideal bir besindir. İçeriğindeki kazein proteini, yavaş sindirildiği için uzun süre tok kalmanızı sağlar ve kaslarınızın onarımı ile gelişimini destekler. Ayrıca, lor peyniri genellikle düşük yağlı ve düşük kalorilidir. Bu da kilo kontrolü veya kalp sağlığı açısından endişesi olanlar için harika bir seçenektir. Genellikle az tuzlu veya tuzsuz olarak bulunması, tansiyonu yüksek olanlar için de güvenli bir seçim yapar. Lor peynirini kahvaltıda yeşilliklerle karıştırarak veya tam buğday ekmeği üzerinde tüketebilirsiniz. Tatlı krizleriniz geldiğinde içine biraz taze meyve ve bir tutam tarçın ekleyerek hem sağlıklı hem de lezzetli bir ara öğün yapabilirsiniz. Hatta börek veya poğaçalarınızın içine lor peyniri koyarak geleneksel tariflerinizi daha sağlıklı hale getirebilirsiniz. Lor peyniri, sindirimi kolay olması sayesinde hassas mideye sahip olanlar için de idealdir. Bağırsaklarınızın dostu olan bu peynir, düzenli tüketildiğinde sindirim sisteminizin daha iyi çalışmasına yardımcı olabilir. Şimdi sıradaki mucize peynirimize geçelim. Şimdi sıradaki mucize peynirimize geçelim. Keçi peyniri veya kaliteli koyun peyniri. Evet, genellikle inek sütünden yapılan peynirleri tüketmeye alışkınız. Ancak keçi ve koyun sütünden yapılan peynirler, özellikle inek sütüne karşı hassasiyeti olanlar veya sindirim sorunları yaşayanlar için harika bir alternatiftir. Keçi ve koyun sütü, inek sütüne göre daha farklı bir protein yapısına sahiptir ve laktoz içeriği de genellikle daha düşüktür. Bu da onları birçok kişi için daha kolay sindirilebilir hale getirir. Yani inek sütünden sonra kendinizi şişkin veya rahatsız hissediyorsanız, keçi veya koyun peynirlerini denemek sindirim sisteminize iyi gelebilir. Bu peynirler aynı zamanda orta zincirli trigliseritler, M C T'ler açısından da zengindir. M C T'ler hızlı bir enerji kaynağıdır ve vücut tarafından kolayca emilir. Özellikle yaşlılıkta enerji seviyelerini korumak ve beynin daha da aktif çalışmasını sağlamak için faydalıdırlar. Keçi ve koyun peynirleri ayrıca kalsiyum, fosfor, B vitaminleri ve probiyotik bakteriler açısından da oldukça zengindirler. Bağışıklık sisteminizi güçlendirir, kemiklerinizi destekler ve genel sağlığınızı iyileştirirler. Peynir tabağınıza ekleyebilir, salatalarınıza rendeleyebilir veya kahvaltıda tüketebilirsiniz.
Türkiye'nin birçok bölgesinde harika keçi ve koyun peynirleri bulmak mümkün. Özellikle yöresel pazarlarda güvenilir çiftçilerden alacağınız taze keçi veya koyun peynirleri size hem lezzet hem de sağlık sunacaktır. Sadece yine tuz oranına dikkat etmeyi unutmayın. Ve geldik dördüncü, belki de en faydalı peynirimize, kefir peyniri veya ev yapımı labne. Biliyoruz ki kefir, yoğurt gibi fermente süt ürünleri bağırsak sağlığımız için adeta birer hazine. İşte bu kefir veya yoğurttan süzülerek elde edilen kefir peyniri veya ev yapımı labne. Probiyotik açısından inanılmaz zengindir. Probiyotikler, bağırsaklarımızdaki iyi bakterilerin çoğalmasına yardımcı olur ve sindirim sistemimizin düzenli çalışmasını sağlar. Bağırsaklar ikinci beynimizdir denir. Bu söz boşuna değildir. Sağlıklı bir bağırsak florası sadece sindirimi iyileştirmekle kalmaz. Aynı zamanda bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Ruh halimizi iyileştirir ve hatta hafızamız üzerinde bile olumlu etkileri olabilir. Yaşımız ilerledikçe bağırsak mikrobiyotamız değişebilir ve probiyotiklere olan ihtiyacımız artabilir. Kefir peyniri veya ev yapımı labne. Bu ihtiyacı karşılamanın lezzetli ve doğal bir yoludur. Hazırlaması da oldukça basittir. Kaliteli bir kefiri veya ev yoğurdunu bir tülbentten veya ince bir süzgeçten süzerek kendi peynirinizi yapabilirsiniz. Yaklaşık on iki yirmi dört saat buzdolabında süzülmeye bırakıldığında suyu akacak ve geriye kremsi, yoğun bir peynir kalacaktır. Bu peyniri kahvaltıda ekmeğinizin üzerine sürebilir, salatalarınıza ekleyebilir veya meyve ve balla tatlı bir ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Tuzsuz olduğu için de tansiyon sorunu olanlar için güvenli bir seçenektir. Düzenli probiyotik alımı, kabızlık, şişkinlik gibi yaygın sindirim sorunlarını hafifletmeye yardımcı olur ve genel olarak kendinizi daha enerjik ve zinde hissetmenizi sağlar. Bugün sofralarımızın vazgeçilmezi peynirlerin sağlığımız üzerindeki derin etkilerini konuştuk. Bazı peynirlerin aslında gizli düşmanlarımız olabileceğini, işlenmiş eritme peynirlerin, aşırı tuzlu ve katkı maddeli ürünlerin vücudumuzda yarattığı yükü gördük. Ama aynı zamanda doğru seçildiğinde peynirlerin adeta birer şifa kaynağı olabileceğini, kemik sağlığımızı, kas kütlemizi, sindirim sistemimizi ve hatta beyin fonksiyonlarımızı destekleyebileceğini de anladık. Hatırlayın, beyaz peynir, lor peyniri, keçi veya koyun peyniri ve kefir peyniri gibi doğal, az işlenmiş ve probiyotik açısından zengin seçenekler. Altın çağınızda daha enerjik, daha sağlıklı ve daha mutlu bir yaşam sürmeniz için size destek olacaktır. Unutmayın, küçük gibi görünen seçimler uzun vadede sağlığınızda çok büyük farklar yaratabilir. Bugünden itibaren peynir alışkanlıklarınızı gözden geçirmek ve daha sağlıklı seçimler yapmak için asla geç değil. Kendinize yaptığınız en güzel yatırım, sağlığınıza yaptığınız yatırımdır. Peki sizin favori sağlıklı peyniriniz hangisi? Daha önce hangi peynirleri tüketiyordunuz ve bu videodan sonra neleri değiştirmeyi düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Sizin deneyimleriniz de başkalarına ilham verebilir. Bu bilgileri faydalı bulduysanız lütfen videomuzu beğenmeyi ve daha fazla sağlık tüyosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, yaşınız kaç olursa olsun, sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmeniz için her zaman yanınızdayız. Kendinize iyi bakın ve her yaşta en iyi halinizi yaşayın.